Dünya Postası devam ediyor.
Evet efendim, Dünya Postası'yla tekrar karşınızdayız. İkinci bölüme bir son dakika haberiyle başlayalım. Sanayi üretim rakamları açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre yıllık bazda sanayi üretimi yüzde kırk virgül yedi oranında arttı. Bu oran aylık bazda ise yüzde bir virgül üç olarak gerçekleşti diyelim. Şimdi ilk bölümde de anons etmiştik. Bayram tatili belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün açıklamıştı hem tatili hem de diğer alınan tedbirleri. Şimdi biz de hazır bayram dönemi gelmişken bu turizm meselesini tekrar ele almamız gerektiğini düşündük. Ege Turistik İşletmeleri Konaklamalar Birliği Başkanı Sayın Mehmet İşler hattımızda. Sayın İşler günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın efendim. Herkese iyi yayınlar diliyorum. İyi sabahlar.
Efendim tabii bayram denilince özellikle bu yıl iç turizme de yönelik epey çağrılar oldu. Dış dışarıdan gidiş gelişlerin sınırlanması nedeniyle Covid on dokuz tedbirleri yüzünden. Şimdi vatandaşımızı neler bekliyor? Bu sürece turizm hazır mı? Bazı teşvik paketleri var. İkinci aşamada da onları soracağım. O teşvikler yeterli oldu mu turizm sektörünün kendisini kurtarması için?
Şimdi e, öncelikli olarak şunu söylemek lazım. İki yıldan beri bütün sektörler içerisinde en ağır darbe yiyen ve en ağır bir şekilde geçiren hizmet sektörü. Bunların başında da turizm sektörü geliyor. Ama burada bizim için en önemli olan şey de devletin bize vermesi gereken destek ve teşviklerdi. E, biliyorsunuz ki böylesi bir zamanda hiç kimseyi tam anlamıyla mutlu edemezsiniz. Ancak bugün geldiğimiz nokta itibariyle alınan tedbirlerin yerlerine ulaşıp ulaşmadığını görebilmemiz için tek bir şeye bakmamız lazım. Sektör şu anda hala gemisini yüzdürüyor, umutlu ve iki bin yirmi ikinin hedefleri açısından da yeni planlamalar yapıyor.
Ve çok fazla el değiştirmelerin olmadığını da görüyoruz. Bunlar gerçekten sektörün ihtiyacı olan ülkemizin kendi kapasitesine göre gerekli hamlelerin yapıldığının göstergesidir. Dolayısıyla en büyük sorunu biz aslında bir kalifiye elemanda yaşıyorduk. Onu da kısa çalışma ödeneğinin uzatılmasıyla ve bu süre içerisinde verilen desteklerle yetişmiş elemanlarımızı korumak için ciddi bir destek aldığımıza inanıyoruz. Ama bu bununla yeterli değil. Hepinizin bildiği gibi iki bin yirmi ikinin başına kadar bu gemiyi yüzdürmemiz için illakine kısa çalışma ödeneği ve diğer teşviklerin işverenlere verilmesi lazım. Aynı zamanda çalışanlara da.
Ee, o konuda bir gelişme yok ama değil mi efendim şu an için?
Çalışanların başka sektöre geçmemesi için.
Kısa çalışma ödeneği bitti. İşten çıkarma yasağı da bitti.
Şu an için yok ama bekliyoruz.
Hı hı.
Sezon yüzde doksan altı veya doksan yedi şu anda Türkiye'deki hemen hemen bütün oteller açtı. Dolayısıyla açılan bir yerde kısa çalışma ödeneğinin hala hazırda devam ettirilmesi çok makul değil.
Hı hı.
Fakat e, bizim zaten beklentimiz sezon sonundan sonraki kış döneminde şehir otellerinde de olsun, resortlerde de olsun bizim böyle bir beklentimiz mevcut ki biz bu elemanı koruyalım ve bunlar mağdur olmasınlar ve iki bin yirmi ikide her şey normalleşmeye tam anlamıyla döndüğünde sektörde yetişmiş eleman iş gücü bulabilelim.
Hı hı.
Elemanlarımız ve personelimiz başka sektörlere kaymasın.
Aksi takdirde ne olur efendim?
Şimdi
Eğer bu çalışma ödeneği uzatılmazsa, yani bir B planı, C planı ya da olasılıklar nasıl hesapladınız siz bunları?
o, o durumda düşünün, iki bin yirmi ikiye giriyorsunuz, turist geliyor. Turizm potansiyeli gayet iyi bir talep görmüş. Ancak e, bir yemek servisi, bir e, içecek servisi veyahut da bununla ilgili bir oda temizleme veya bir resepsiyonist gibi bazı önemli görevlerdeki arkadaşlarımızı yetiştirmekle ilgili çok ciddi sıkıntılar çekeceğiz. Bu da e, iyi yetişmemiş elemanın kötü bir hizmete dönüşmesi demektir. Türkiye rakiplerine göre iki şeyde çok öne geçiyor. Bir tanesi tesislerin fiziki olarak çok diri ve bakımlı olması. İkincisi ise önemli silah ise rakiplerine göre hizmeti çok iyi vermesi. E, dolayısıyla buradaki kozumuzu kaybederiz ve rakiplerimize gün doğar. Türkiye'de bu durumda e, döviz deposu ve döviz girdisi olan bir e, sektör. Hem istihdamda bir depo hem de dövizde bir depo. Dolayısıyla da bu da Türkiye'nin ekonomik çarkları içerisindeki döviz girdisinin azalmasına sebebiyet verir. Bu da ülkemiz için iyi bir vesile olmaz. Zaten bu yüzden dolayı hükümet e, olayların hepsinin farkında. E, otomatikman bu destekleri vermesinin, sürdürülebilirliğin sağlanması, sektörde sektör değişimlerine mümkün olduğunca e, az fırsat verilmesi adına bu destekleri veriyor. Yani arkasındaki büyük hedef için bu desteklerin verilmesi lazım. E, verildiği takdirde de Türkiye zaten rakiplerine olan arayı açmıştı hizmet ve kalitede. E, bu anlamda da hizmet kalite makasında da tekrar bu mesafeyi koruyarak bir sıfır öne geçer.
Hı hı.
E, Türkiye hem Yunanistan hem Mısır hem İspanya'ya karşı kendi kulvarında açık ara bu alanlarda zaten fark atmış durumdadır.
Dolayısıyla bu omurganın korunması gerekir diye altını çiziyorsunuz.
Tabii, tabii.
Efendim peki yurt dışını takip ediyor musunuz?
Tabii efendim.
Avrupa'da e, biz haberleri takip ettiğimizde işte e, Hollanda Başbakanı'nın en son açıklaması var.
Tabii.
Erken açıldığımız için e, halkımızdan özür diliyoruz dedi Hollanda e, Başbakanı. İşte İspanya'da ve e, diğer turizm bölgelerinde de yeni varyant meselesine ilişkin bir e, tedirginlik var. E, on, o durumu nasıl yorumluyorsunuz? Bize bu işin etkisi nasıl olur? Bu delta meselesinin.
Şimdi bir şu anı değerlendirelim, bir de bundan sonraki anı ikiye ayıralım sorunuzu.
Evet.
Birincisi şu ana kadar geldiğimizde İngiltere dışında hemen hemen Türkiye bütün ana pazarlarını açmış durumda. Rusya'dan, Ukrayna'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan ve Orta Avrupa'dan, Polonya'da kaldırdı biliyorsunuz karantinayı. Ve her alanda Türkiye şu anda karantinayı açmış durumda.
Evet.
Geriye bir tek İngiltere kaldı. Onu da zannediyoruz ki on dokuz Temmuz'dan sonra kırmızı listeden Türkiye, İngiltere'de Türkiye'yi kırmızı listeden ambere alacaktır. Ve böylece de Türkiye bir ana pazarına daha kavuşmuş olacaktır. Ama bir yandan bunları yaparken diğer taraftan da Delta varyantı adı altındaki olan daha hızlı bir bulaş riski olan ve yayılımcı gücü olan bu virüse karşı da kaygılar devam ediyor. Özellikle de herkesin beklentisi Ekim, Kasım, Aralık aylarından sonra bir yukarı doğru sıçraması ve bunun tekrar kışa doğru alması. Fakat bunun da en büyük engeli hepinizin bildiği gibi aşılama. Bugün bilim adamlarının açıklamalarında bizim yüreğimize su serpen şey, aşılamanın bu varyantta virüs gelse dahi bile öldürücü olmadığını, sadece bir hastalıkla geçiştirdiğini ve ölüm oranlarına bu aşılamayla birlikte son derece düştüğünü ve aşının da etkili olduğunu söylüyor. Bu bizim için sevindirici bir durum. Dolayısıyla da bu varyantlar değişimleri olacak. Delta'dan sonra alfa çıkacak. Alfa'dan sonra belki Z çıkacak. Yani sürekli olarak bu virüs kendini var, bir takım varyantlarla karşımıza çıkartacak. Burada önemli olan varyantlar var diye kendimizi kapamak, hayattan soyutlamak ve bir korku içerisinde beklemek değil. Artık geçen yıla göre biz bu yıl virüsün ne yapacağını, ne yapmayacağını çok iyi biliyoruz. Bilim adamları bunu gayet iyi bir şekilde bizlere izah ediyor. Biz bu virüse rağmen nasıl normal hayatımızı sürdürebileceğimizi, tedbirlerimizin neler olacağını, biz bu tedbirlere göre nasıl normal hayatımızı sürdürebilmemiz gerektiği konusunda artık kendimizi eğitmemiz gerekiyor.
Evet.
Bence işin sihri burada.
Yani Sayın İşler diyorsunuz ki kapanma sözcüğünü e, sektör adına bir daha e, duymak istemiyorsunuz. Yanlış mı anladım? Ya da en çok duymaktan çekindiğiniz laf bu mu?
Vallahi bu biliyorsunuz ki altmış bir tane yan sektörü besliyor. elli dört tane değil, eskiden elli dörttü, şimdi altmış bir tane sektörü. Böyle bir olasılık sadece turizmcinin odalarını satamaması riskini beraberinde getirmiyor. Yanındaki altmış bir tane sektöründe aynı paralellikte etkilenmesine, negatif yönde etkilenmesine sebebiyet veriyor. Sadece turizm sektörü değil, bu yan sektörlerin hiçbiri E, bu bunu duymak istemiyordur. Zaten insanlık bunu duymak istemiyor. Yani bu virüsten bir an önce kurtulup herkes normal hayatına dönmek istiyor. Bunların başında da ilk başta tabii ki turizm sektörü geliyor. Ve bizim umudumuz şu, iki bin yirmi iki yılı itibariyle tekrardan beyaz bir sayfa açılacağı ve normalleşmenin çok daha hızlı olacağını düşünüyoruz. Çünkü sizlerin de bildiği gibi salgın hastalıklar iki yılı içerisinde etkisini kaybediyor ve krizler de en fazla üç yıl sonra normal ilk başladaki sürecine tekrar geriye geliyor.
Evet.
Bunları da alt alta koyduğumuz zaman ve aşılamanın da şu anda fevkalade etkili olduğunu da gördüğümüz zaman biz iki bin yirmi iki yılından umutluyuz ve bunun son olmasını tabii ki canı yürekten istiyoruz.
Evet, yani iki bin yirmi ikiye kadar bu destekler sürerse ondan sonrasını kendi başımıza sektör ayakta durmaya devam edecek diyorsunuz.
Tabii doğrudur. Bakın mesela biz geçen sene on altı milyon turist ağırladık. Bu seneki hedefimiz yirmi beş milyon. Rakiplerimizin bu rakamları yakalamaları mümkün değil. Bunun en büyük başındaki sihirli değnek ise e, güvenli otel sertifikası dediğimiz geçen sene dünyada bir ilk olan tesislerimizde uygulamış olduğumuz güvenli otel sertifikasıdır ve bunun da
Bunlar kalıcı mı olacak efendim bu uygulamalar? Aşı pasaportu ya da sağlıkla ilgili bu şeyler e, sizce, yani mesela biz gidiyoruz diyelim e, turist olarak başka bir ülkeye.
e, evet yani bizim bizim gördüğümüz.
Yani böyle bir şey mi oluşuyor? E, yeni bir düzen mi oluşuyor turizmde?
Şimdi efendim e, Avrupa bunu uygulamak için şu anda bu sene çok uğraştı ama Türkiye kadar başarılı uygulayamıyor. Birçok ülkesinde de hala bu güvenli otel sertifikası dediğimiz yüz elliyi geçen kriterleri uygulayabilmiş değil. Çok kolay da sahada uygulanabilen kriterler de değil bunlar. Ancak turizm sektörü yine hijyen kuralları tüm sektörler içerisinde en yüksek uygulayan sektör olduğu için aslında hijyen kuralları açısından bence kabiliyeti, ka-, ka-, kapasitesi ve kabiliyeti yüksek olan bir sektör. Fakat bu yüz elliye geçen e, uygulama mesafelerden tutun, tedarikçilerin mal getirmesinden tutun, sahildeki şezlonglara kadar ve odanızdaki kullanıma kadar, genel mekanlardakine kadar, kapıdan gelen valizlerinize kadar bir takım prosesleri içeriyor. Dolayısıyla bayram süresince Avrupa'da bile olmayan bu kriterleri uygulayan turizmdeki bir sektör olarak Türkiye'deki bütün oteller son derece güvenilir. Avrupa'ya gittiğiniz zaman bunların zaten bir kısmı onların uygulamaları içerisinde olanlardı. Ancak diğer farklı olanları, yani gerçekten bunun çok iyi bir eğitim ve çok iyi bir prosesle sağlanması gerekiyor. Halihazırda uygulayamıyorlar. Sanıyorum ki eğer varyantın daha yukarı çıkmaması durumunda onlar şu andaki pozisyonlarını koruyacaklar ama e, Türkiye için şöyle bir avantaj oldu. Avrupa'ya göre bu konularda Bazı tesislerimiz çok çok iyi olmasına rağmen bazı tesislerimiz bu kriterlerin gerisindeydi.
Hı hı.
Bu varyantla beraber, Covid on dokuzla beraber Türkiye'de bir genelleşmeye gidildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı ve otuz odayı geçen her tesis artık bu kriterleri uygulamakla zorunludur. Covid'in illakine pozitif bir yanından bahsetmek gerekirse turizm için bütün bu sektördeki bulunan otuz odayı geçen tesislerin hepsinin artık vazgeçilmez, kayıtsız şartsız şekilde bu kuralları uyguluyor olması, bu da tabii ki toplum sağlığı, turistin sağlığı, her şeyden daha önemlisi kendi vatandaşımızın tatile gittiği zaman sağlıklı bir turizm ortamında, sağlıklı bir güvenli ortamda tatil yapmasını sağladığı için de biz şu anda diğerlerine göre bunu daha çok tabana yaydığımızdan dolayı rakiplerimize göre Türkiye bu konuda da bir sıfır önde.
Hı hı.
Zaten bu algı yönetimiyle de şu anda eğer İngiltere'den bıraksalar e, gerçekten ciddi bir potansiyel olarak Türkiye'ye girişleri göreceğiz.
Hı hı.
E, bu da Türkiye'yi tabii ki avantajlı hale getiriyor.
Efendim şimdi bayram tatili geldi. Ee, uzun da bir süre. Bir, buradaki beklentiniz ne? Ee, yani bir rakam olarak belki aklınızda bir şey vardır. İki, e, biraz da hani magazin gibi olacak ama e, bazı işletmeler çok tartışıyor işte e, su fiyatları, işte yiyecek içecek fiyatları vesaire. Bir yandan da duymuşsunuzdur. Böyle bir tartışma da e, sürüyor. E, bu tip e, polemiklere yönelik e, ne söylemek istersiniz?
Efendim şimdi iki tane konu var. Birincisi bayram tatili, diğeri ise bu fiyat e, yüksekliğiyle ilgili, fahiş fiyatlarla ilgili diyebileceğiniz e, yorumlar olabilir.
Husus.
Ben ikisine de müsaade ederseniz açıklık getirmek istiyorum.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Öncelikli olarak bayramı dile getireyim. on ikisi ile yirmi beşi arasında e, ciddi bir talep gördük. Tüm Türkiye'de, rezortlerde de olsun. Bu çok sevindirici. Hele hele Sayın Cumhurbaşkanı'nın dokuz güne çıkartması, otoyolları ücretsiz yapması, e, yirmi milyona geçmiş olan bir İstanbul'dan özellikle Ege'ye ciddi bir talep görüyoruz. Hele hele otoyolların ücretsiz oluşundan dolayı da akın akın bir talep görüyoruz. Rezervasyon talebi görüyoruz. Şu anda tesislerimiz yüzde doksan doksan beşlerde. Bu yalnız üç beş tesis değil, hemen hemen genelleme böyle. Bu vesileyle sizlerin sayesinde değerli vatandaşlarımıza şunu iletmek isteriz. Eğer plan yapmadılarsa, tatile çıkacaklarsa muhakkak ama muhakkak program yapsınlar ve rezervasyon yaptırsınlar. Rezervasyonsuz çıkmaları durumunda tüm Ege sahillerinde yer bulmak konusunda zorluk çekebilirler. Bu birincisi bayram bereketi olarak görüyoruz. Çünkü Ramazan bayramında kapalıydık tedbirlerden dolayı. E, bütün kışta kapalıydık. Vatandaşlarımız bu noktada gerçekten yazı, tatili, doğayı özlediler. Bence bu kadar çok talebin olmasının sebebinde bu kapanmanın getirmiş olduğu psikolojik bir patlamanın dışa vurumu diye görüyorum.
Çünkü iç pazarla sadece besleniyoruz. Yeni yeni Rusya'yı açtık. Ama iç pazarın kıymetini, önemini, değerini bir kez daha gördük. Krizlerde onlardan başka bizim yanımızda hiçbir pazarın olmadığını, onlarla var olduğumuzu ve Türkiye'nin iç pazar payı yüzde on beş, yani seksen beş kişi yurt dışı, on beş kişi yurt içi diye görelim. Biz bu sefer e, iç pazarımızı yüzde yirmi beş otuzlara çıkartmayı düşünüyoruz. Pay ayırmayı düşünüyoruz. Yurt dışından gelenlere hayır biz size seksen beş oda değil, bundan sonra yetmiş oda, altmış beş oda, geri kalanını iç pazara biz e, bunu sunmak istiyoruz diye bir e, politika geliştirdik ve bunu da krizlerde daha çok dirençli olmak adına yapıyoruz ve iç pazarın kıymetini bir kez daha gördük. Dolayısıyla iç pazar Temmuz ayında on iki yirmi beş Temmuz aralarında hemen hemen Türkiye'de birçok yerde müthiş bir talep görüyoruz. Bu da bizi son derece mutlu ediyor ve Ramazan bayramındaki kayıplarımızı telafi etmek adına içimize su serpiyor. Otoyolun ücretsiz oluşu buna keza.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda bir adım daha öteye gidecek olursak Haziran'da sınavlar vardı, çocuklarımızın eğitimleri vardı ve Temmuz ayında bütün bunların birikiminin şu anda bereketini görüyoruz turizm sektörü açısından. Tabii ki bir başka daha buna etken de tedbirlerin Temmuz'un birinden itibaren kaldırılmış olması, yani hepsinin değil yumuşatılmış olması ve vatandaşlarımıza özellikle müzikle ve başka konularda da bu tedbirlerin kalkmasından dolayı da onların da tatile gitme özgüvenleri arttı ve dolayısıyla da aşılamanın da getirdiği rahatlıkla biz bunu görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Ağustos ayı biraz şu anda e, beklentilerimizin altında geçiyor ama e, yakın günler satıldığı için ondan da umutluyuz. Sonuç itibariyle bayram, bayram bereketiyle geliyor ve bu sadece dokuz günü değil, dokuz günü de aşan bir bereketle geliyor ve Temmuz ayını turizm sektörü kayıpsız geçirecek, yüzde yüz doluluklara ulaşacak gibi görüyoruz efendim.
Hı hı. Evet. Evet. Ee, efendim çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Ee, böylece bilgilendirmiş.
Bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Ha.
Vaktimiz var mıydı?
Evet efendim, bir, bir dakikamızda. Ha, fiyat meselesi de evet evet onu da atlamayalım.
Fiyatlarla ilgili söyleyeyim.
Ee, hı hı.
Zaten fiyatlar efendim her şey dahil çoğunlukla.
Hı hı.
Her şey dahil olmayanlar ise zaten vatandaşlarımızın kendi özel tercihleridir. O da kahvaltı veya yarım pansiyon, tam pansiyon nezdinde. Oradaki fiyatlara bakınca da zaten bizim girdilerimiz çok yükseldi.
Hı hı.
yüzde yirmi beş otuzlarda. İnanın turizm sektörü aynı bu girdilerin oranında rakamlara bir ilave yapamadı ve dolayısıyla da zaten arz talep dengesi içerisinde turizm sektörü buradaki ekstra dediğimiz bu tip rakamlarda e, ufak da olsa bir takım eklemelerin yapması çok doğaldır. Ayakta kalabilmesi için ticari bir müessese oldukları için ama e, şunu söyleyebilirim. Bodrum'da veya Çeşme'nin bazı satış noktalarında gerçekten e, Yani söylerken bile e, ağzımızı yakan derecede fahiş fiyatlar görüyoruz. Bunlar sektöre de zarar veriyor. Biz bunları sektör olarak tasvip etmiyoruz. Yani bu çok spesifik olanları çıkarttığımız takdirde zaten müşterisini düşünen iyi bir esnaf, iyi bir tacir fahiş fiyatlarla yola çıkmaz. Fahiş fiyatlarla çıkanlar kısa bir dönem için itibar görür, sürdürülebilir değildir. Bu kaç mantığıyla giden müesseselerdir. Değerli vatandaşlarımızdan özellikle sapla samanı ayırmasını zaten aile olarak her şey dahil gittikleri için baştan ödüyor. Diğerlerine gittiği zaman da onların fiyatlarını çek ediyordur ve muhakkak ama muhakkak ona göre de kendi tedbirini alıyordur. Bu uç dediğimiz tesislere ise bu fahiş fiyatlar açısından da gidilmemesini ve belediyelerin de buraları doğru denetlemeleri konusunda da sizlerin vasıtasıyla da e, sesleniyoruz. Kısaca şunu söylüyorum. Bayrama girerken lütfen vatandaşlarımız emniyet kemerlerini bağlasınlar, doğru tesise gitsinler, program yapsınlar, rezervasyonsuz gitmesinler. Çünkü şu anda akın akın Ege'ye doğru bir talep var ve yüzde yüz doluluklara doğru yaklaşıyoruz diyebilirim. Bu vesileyle de tüm değerli dinleyicilerimizin de Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Evet efendim.
Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum efendim.
Sayın Mehmet İşler, çok teşekkürler. Katkı sundunuz. Bazı soru işaretlerini aklımızdaki derdiniz. Sağ olun efendim.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.